Evet arkadaşlar, derse devam ediyoruz. Evet, e, konu başlığımız, konu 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 başlığımız, konu başlığımız radar izlemesi. Konu başlığımız radar izlemesi. Evet, e, lazerin başka bir üstünlüğü de lazer ışınının mikrodalga enerjisi gibi radar içinde kullanılmasıdır. Ne yapılıyormuş lazer? Radarda kullanılıyor. Ee, bu radarda kullanılan lazer ışınının doğruluğu çok daha fazladır. Çünkü dalga uzunluğu daha da kısadır. Çünkü lazerin dalga uzunluğu, dalga uzunluğu daha da kısadır. Aynı ışından düşük enerjide bir radar izleyicisi olarak faydalanılabilir. O füzenin yerini kestirir kestirmez derhal enerjisini arttırır ve hedefi yok eder. Bu genellikle bu genellikle hedef olan füzenin hedef olan füzenin pahalı ve zaman alıcı olan hesaplarla yerinin saptanmasından lüzum bırakmaz. Son olarak lazer radyasyon silahı çok ufak bir hedef alanına müthiş bir ısı verir. Ee, bir antifüze nükleer savaş başlığı gibi hedefi atomize etmeyecektir. Böylece radyoaktif çökeleğin ihmal edilebilir de olsa bir tehlikesi olurdu. Bir lazer silahının asıl faydası memleketleri füze tehlikesinden korumaktır. Yani korumak amaçlıdır. Daha başka, daha yakın zamana ait uygulamalar dikkat çekmektedir. Örneğin deniz kuvvetleri onun lazerin radyasyon niteliğinden faydalanarak gemiler, gemi veya havadan atılan füzelerden koruyacak özel cihazlar denemektedir. Bu öldürücü silahlar e, ufkun ötesinden küçük düşman karakol gemileri tarafından savaş gemilerine atılabilir. Füzeler su yüzeyini yakalar ve kendilerini kurbanlarından gemide üstlenmiş savunma tarafından çok geç fark edilebilecek şekilde saklarlar. Fakat lazer ışınları yalnız dalgaların hareketiyle istenilen yere istenilen yere gönderilebilir. Böylece mühendisler hareketsiz olmayan savunma silahları yapabilirler ve bunlar bir anda bütün doğruları kavrayabilirler.
Evet, zaman ne? Zamanla, zamanla lazer termal silahlardan şüphe edenler artık buna, lazerlere inanmışlardır. E, atmosfer tarafından emilme ciddi bir problem olabilir. Fakat dar bir takım koşullar altında özellikle gerek hedefin gerek silahın sakin günlerde hareketsiz bulunduğu nadir bazı misaller de olabilirdi. Yeni yüksek enerjili lazerler artık böyle küçük bir üniteye pratik bir silah olabilecek kadar enerji yüklenemeyeceği hususundaki eski düşünceleri ortadan silmiştir. Bununla beraber sorulacak kadar birçok sualler vardır. Ee, bazı misallerde e, bir kurşun veya top mermisinden uzun sürebilir fakat yine de ona harcanan, lazere harcanan paraya değer. Evet. Evet arkadaşlar, konu başlığı askeri malzeme ne kadar hassastır? Evet, konu başlığımız askeri malzeme ne kadar hassastır? Araştırmacılar bunu meydana çıkaracaklardır. Ondan sonra değişik cins teçhizat tahrip edilmesi için ne kadar lazer enerjisine ihtiyaç olacağını hesap edebilirler. Hava kuvvetleri lazer radyasyonunun jet uçaklarının motor yakıtına, türbin motor kanatlarına, yakıt hücrelerine, silah sigortalarına, yüksek patlayıcı maddeler ve her türlü malzemeye ne gibi etki yapacağını araştırmaktadır. Bir deneyde bir standart taktik füzenin pyrokeram burun konisi yüzeyinin bir santimetre karesi yarım saniye yalnız bir kilowatt veren bir lazerin ışınına tutulur tutulmaz parçalanarak sayısız parçalara ayrılmıştır. Evet arkadaşlar, konu başlığımız lazer test alanı. Bu incelemeleri genişletmek için Hava Kuvvetleri Manzona Dağı'nda bir, bir lazer test alanı ayırttı ve üç ayrı servis tarafından üç lazer silahı burada test edildi. Burada yüksek enerji lazerleri çorak bir vadiye yerleştirildi. Vadinin öteki tarafında iki taklit edilmiş hedefe ateş açtılar. Lazer ve hedeflerinin yerleri ışınlar değişik yüksekliklerden geçilebilecek şekilde seçildiler. Manzona alanında burada bir atom bombasının Patlatıldığı yerden çok uzak değildi. Hava kuvvetleri, hava tarafından taşınan parçacıkların optik yoluna olan etkileri, hava çevrintilerine ve zemininin karşılıklı tesirlerini izole ve analiz etme ümit etmektedir. Tarihte her silahın bir karşı silahı olduğu görülmüştür. Lazer termal silahlarının da bundan istisnası olmayacaktır. Gelen ışını gerisin geriye gönderen aynalar temelen pek pratik bir şey olmayabilir. Uçaklar üzerinde yüksek düzeyde yansıtıcı yüzeyler uçağın aerodinamik kalitesini düşürebilir. Tank yüzeyleri yansıtıcı yap- yapılabilir. Fakat çok geçmeden bütün bu yüzeyler normal askeri operasyonlarda toz ve kumla örtülecektir ve böylece onların yansıtıcı nitelikleri sıfıra inecektir. Suni suretle üretilmiş plazmalar veya su buharı başka bir çözüm yolu bulunabilir. Evet arkadaşlar, şimdi e, konu başlığımız çevre korumada lazer uygulamaları, çevre korumada lazer uygulamaları, çevre korumada lazer uygulamaları. Evet, çevre korumada daha önce ne demiştik? E, fabrikanın gaz gazlarını gazlarını lazer kullanarak gazların e, moleküler analizini yapıp e, bunları tehlikeli olduklarını ve zararlı olduklarını rapor edebiliyorduk. Evet, bu konuyu daha önce ele almıştık. Burada tekrar özetliyoruz. Burada aynı şekilde e, özetliyoruz. Evet, lazer ışınıyla e, mesafe ölçülmesi demiştik. Evet, lazer ışınıyla e, mesafeyi nasıl ölçeriz? Evet, lazer ışını bir helyum neon lazeri. Evet, burada e, bir helyum neon lazeri, bir iki tane e, ayna sistemi kullanıyoruz. Bakın lazer, F bir, F iki, F iki, optik telemetre, ışık modülasyonuyla mesafe ölçme tekniği diyoruz. Ee, bakın burada ne yapıyoruz? Lazer ışını kullanıyoruz, ayna sistemi kullanıyoruz, dedektör kullanıyoruz. Ee, böylelikle mesafeyi ölçüyor, ölç, ölçüyoruz. Evet, bu e, ölçme metodunun uygulama alanları ne yapıyoruz? Hassas mekanik işlemlerin ölçülmesinde atölyelerde kullanabiliriz. Uzunluk, uzunluk standart, uzunluk standartları kalibrasyonda kullanabiliriz. Jeolojik ve sismik araştırmalarda kıta hareketleri, medcezir tesirleri, mesela kıtaların kaymasına gel git, gel git, gel gitleri bu lazer kullanarak e, bunları ölçebiliriz. Ne yapabiliyormuşuz?
Mesela e, atölyelerde, fabrikalarda hassas ölçümlerde, mesela araba yapımlarında, araba yapımlarında lazerle ölçme yapabiliriz. Mesela bir arabayı lazer kullanarak kesip delip kaynatabiliriz ve ölçüm yapabiliriz. Ee, mesela uzunluk standartların kalibrasyonunda, uzunluk e, standartların ayarlanmasında, jeolojide, jeolojide, kayalarda, e, depremde, kıtaların hareketlerinde, medcezirlerde lazer kullanabiliriz. Evet, optik radar. Evet, e, optik radarda ne yapıyoruz? Lazer kullanıyoruz, lazer kullanıyoruz. E, yak lazeri, yakut lazeri kullanıyoruz. E, e, dedektör kullanıyoruz, elektronik sistem kullanıyoruz, optik sistem kullanıyoruz. Evet, optik telemetre. Işığın modülasyonu ile mesafe ölçme tekniğidir. Bakın optik, optik telemetre, ışık modülasyonu ile mesafe ölçme tekniğidir. Bir teknik interferometre nazaran daha uzun mesafeleri ölçmek için kullanılır. Lazer ışını genlik ve polarizasyon modüle edilmiş hedefe gönderilir. Ondan sonra on miliwatt gücünde helyum neon lazeri kullanılan cihaz, ışığın faz farkı ölçülüp mesafe tayin edilir ve pratik cihazlar ve kısa mesafelerde topografik maksatlarla ve alçak, alçak uçaklarda uçak yüksekliğinin tayini kullanılır. Uçak yüksekliği tayini mesela bir uçakta galyum arsenik lazer kullanılarak, evet şekle de bakarsak lazer ışınını yolluyoruz. Bakın lazer ışını uçaktan yolluyoruz yere. Sonra lazer ışını ne yapıyor? Yansıyor. Tekrar uçağa geliyor. Lazer ışını yere yolluyoruz. Helyum neon lazerini bakın helyum, helyum neon ya da helyum neon ya da galyum arsenik, helyum neon ya da galyum arsenik, galyum arsenik lazerini yolluyoruz. Uçaktan yere yolluyoruz. Yerden uçağa geliyor ve e, uçak ve yer arasındaki yüksekliği tayin ediyoruz. Evet, konu başlığımız uçak izleme sistemi. Evet, konu başlığımız uçak izleme sistemi. Hava alanlarında kullanılan bu sistemler e, kullanılmaktadırlar. E, D C on uçaklarını izlemek için kullanılan bu sistemin menzili yirmi iki kilometredir ve yüz seksen metre bölü saniye kadar hız ölçebilmektedirler. Hatası radara göre daha azdır. Bu sistemlerin hatası normal, normal radarlara göre daha azdır ve bunların sinyal karıştırma imkanı yoktur. Bakın lazerler kullanıldığı zaman sinyaller karışmıyor. Buna benzer sistemler roketlerin yörüngelerinin tayininde kullanılmaktadır.
Örneğin Satürn roketini rampadan itibaren on kilometreye kadar birkaç santimetre hatayla izleyen sistem verilebilir. Bu sistemin ölçme hassa-, hassasiyeti açı sıfır üç ara dakika, mesafe sıfır bir metre, hız sıfır nokta bir metre bölü saniyedir. Evet arkadaşlar, şimdi e, yeni konu başlığımız ayın, ayın uzaklığının ölçülmesi. Bakın ayın uzaklığının ölçülmesi. E, ayın, ayın uzaklığı nasıl ölçülür? Bakın biz dünyadayız, ay var. Ayla, ayla dünya arasındaki uzaklık nasıl ölçülür? Sizce nasıl ölçülür? Yani buradan lazer ışınını aya yollayacağız. A-, Ay'a yollayacağız. Işın aydan dünyaya gelecek. Ayla dünya arasındaki uzaklığı ölçeceğiz. Sizce bu nasıl olabilir? Yani böyle bir şey mümkün mü? Yapılabilir mi? Evet, ilk defa bin dokuz yüz altmış iki yılında elli jül gücünde yakut kristalli lazer kullanan Smolin ve Fiacco ayın yüzeyinden ışık darbesini, ayın yüzünden ışık darbesini yansıtıp iki buçuk saniye kadar sonra dönen ışını kaydetmeyi başardılar. Bakın bin dokuz yüz altmış iki yaşın, bin dokuz yüz altmış, bakın ilk defa bin dokuz yüz altmış iki yılında elli jüllük bir yakut kristal lazerini Ay'a yollamışlar ve iki buçuk saniye sonra kadar ışın yansımış, dönmüş ve ış-, gelen ışını kaydetmişler. Bu şekilde bakın bin dokuz yüz altmış iki yılında, bin dokuz yüz altmış iki yılında bu şekilde ayın, ayın uzaklığını seksen kilometre hata ile ölçmüşler. seksen kilometre hata ile dünya ve ay arasındaki uzaklığı ölçmüşler. Daha sonra bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bakın yedi yıl sonra yedi yıl sonra Apollo, Apollo astronotları Ay'a gittiler, ayak bastılar. Apo-, Apollo astronotları Ay'a bir ayna yerleştirdiler, çukur ayna. Evet, Ay'a çukur ayna yerleştirdiler ve böylece tekrar e, dünyadan lazer ışını yollandı. Apollo astronotlarının yerleştirdiği e, aynadan ışın yansıtıldı ve ölçme yapıldı. İleriki yıllarda Apollo on dört, Luna on yedi, Apollo on beş ve Luna yirmi bir tarafından e, tekrar aynalar Ay'a yerleştirilmiş ve gerçek ve tam ölçümler yapılmıştır. Evet arkadaşlar, konu, konu başlığımız topçuluk. Konu başlığımız Konu başlığımız topçuluk. Topçu atışlarında isabetli atışlar yapabilmek için hedefin uzaklığını, koordinatlarını tam olarak bilmek gerekir. Bu maksatla menzili on beş kilometreye kadar varan ve yansıtıcı kullanılmayan çeşitli lazer ölçücüler geliştirilmiştir. Bunların hatası birkaç metre civarındadır. Bu cihazı tanklara da yerleştirerek e, hedefler tam olarak vurulmaktadır. Evet, lazerlerle hız ölçümü. Evet, lazerlerle hız ölçümü, lazerlerle hız ölçümü. Evet, lazerlerle, lazerlerle, lazer, lazer kullanarak, lazer kullanarak, lazerlerle hız ölçümü nasıl yapılır? Akış ölçümünde, akış ölçümünde çok çeşitli akış ölçümünde çok çeşitli aletler kullanılır. Bunların içinde en yaygın olanı olarak kullanılan akış ölçerler dayandıkları tekniklere göre şöyle sınıflanabilir. Basınç farkı ölçümüne göre, değişken alan prensibine göre, sıvı seviye ölçümüne göre, elektromanyetik etkilerin ölçümüne göre, ısıl etkilerin ölçümüne göre, ışık saçınımını ölçümüne göre akış ölçerlerdir. İlk grupta yer alanlar en yaygın olarak kullanılan akı ölçüm cihazlarıdır. Bunlar ölçüm yapılacak ortamın içine yerleştirilebilir. Basit olmalarına karşın yarattıkları basınç düşmesinin büyük bölümü sürtünmeyle kaybolur. Değişken alan prensibine göre ölçümde amaç, akışın gerçekleştiği kesit alanını değiştirip basınç farkını sabit tutmaktır. Rotametre bu teknikle akış ölçümünde en yaygın kullanılan cihazdır. Sıvı seviyesi ölçümü açık kanallarda akan sıvılarda kullanılan bir yöntemdir. Manyetik akış ölçümü elektrolitik bir akışkanın manyetik bir alandan geçerken oluşturduğu potansiyelin saptanmasına dayanır. Işık saçınımı ölçümüne dayalı akış ölçümü, Doppler etkisi olarak isimlendirilen kaynak ile gözlemcinin göreli olarak hareketli olduğu durumlarda ışık ve ses kaynak frekansı ile saçılan frekans arasında belirli bir kayma olması ve bu kaymanın göreli hızıyla ilişkili e, olmasından yararlanılır. Doppler hız ölçeri, ölçüm ortamına doğrudan girmeden hız bileşenlerinin ayrı ayrı ölçülmesini sağlayan sıcaklık, yoğunluk ve kompozisyon değişimlerinden etkilenmeksizin ve kalibra-, kalibrasyon gerekliliği olmaksızın hız ölçümü yapan bir cihazdır. Ölçümün hassasiyeti kaynaktaki ışımanın dalga boyu spektrumuyla ilgilidir. Bu nedenle lazer teknolojisinin optik cihazlardaki kullanılmasındaki gelişme, bakın lazer teknolojisi optik cihazlarda kullanılıyor. Lazer optik cihazlarda kullanılıyor ve böylece Doppler hız ölçülerine yansımıştır. Günümüz Doppler hız ölçerleri artık ne yapıyormuşlar? Ölçüm cihazlarında ne kullanılıyorlar? Normal e, ışık kaynakları kullanılmıyor. Artık ölçüm cihazlarında ışık kaynağı olarak lazer kullanılıyor. Ve lazer kullanılarak e, bunlara ne diyoruz? Lazer hız ölçerler diyorlar. Bakın bunlara lazer hız ölçerler diyorlar, diyorlar. Ve böyle ne oluyor? Bir yüksek teknoloji kullanıyoruz. E, optik kaynağı olarak lazer kullanarak e, tüm ölçücülerde hız ölçümü ve hız ölçer cihazlar e, son teknolojiye, son teknolojiye ulaşmışlardır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bu ders vize final e, yazılı. Şimdi ne yapacağız? Bölüm bir gördük. Bakın bölüm, bölüm birde e, tüm konuların, bölüm birin tüm konuların e, kısa kısa, tüm konuların kısa kısa özetini çıkartıyoruz. Bakın anlamlı ve anlamı bozulmayacak genel ifadelerle bölüm birin tüm e, bölümün özetini çıkarıyoruz. Bölüm ikinin e, tüm bölümün tanımların özetini çıkartıyoruz. Özellikle çok uzun e, konuların, bölümlerin özetini çıkartıyoruz. E, bu özetleri e, e, ödev olarak sisteme yükleyin ya da bu özetleri e, benim mailime yollayın. Benim mailime yazılı olarak yollayın. Bu bölüm bir ve bölüm iki vize ve finalde e, sorulacak ve yazılı olarak cevaplayacaksınız.